Bugün sizlerle Minecraft P'de aşağı düşme yöntemlerini göstereceğim. Evet, bir en yukarı çıkalım. Ben şöyle bir şey yapmıştım. Bu kadar yüksek. Çok fazla yüksek arkadaşlar. İşte geldik. Şimdi buraya basalım. Şimdi hemen menüye dön diyelim. Şuradan aşağı inip en üstte geldi ama o. Ha, hayatta kalmaya alalım şuna. Slime ball ne tarafta? Abi slime ball! Hayır, öldük. Pardon arkadaşlar. Yanlış yere atladık. Alalım şunları. Neyse, 64'lük var, şuna bak. Abi bu tarafta, tamam, anladım şimdi. Bu niye yavaş be? Çıkalım yukarıya. Daha 2.64'lük şeyimiz var. 2.64 geldi. Çıkalım yukarıya. Arkadaşlar, çok uzun bir yolculuk diyor. Hadi gari, sabah olacak sen yapasıya. Sabah saati. Ama yer ki sabah. Bunu yapacağım. Hadi koyulmuyor mantıklı, koyulmuyor. O zaman buradan çıkacağız. Çık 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 çık. Evet. Şimdi bu kadar yüksek bir yerden atlamak istiyorsanız altınıza slime koyun. İşte bu. Ama üzerine
Yaptık işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.